Şimdi e, o zaman hızlıca İzmir'e doğru da dönelim. E, şimdi genel başkan yardımcısınız. Yine genel merkez göreviniz var. Ve e, Hamza Dağ İzmir'le ilgili tüm daha önce çağrıları da hep yapmıştı. E, işte bana bir konu varsa getirin, Ankara'da bekleyen dosya varsa getirin. Yeni belediye başkanları seçildi. Rakibiniz olmasına rağmen yeni Büyükşehir Belediye Başkanı Cemil Tugay göreve geldi. Ve e, bir kontak kurulması aşaması, bir e, konu getirilmesi, e, bunlarla ilgili süreç olacak ama ben genel itibariyle e, şöyle değerlendireyim. E, daha doğrusu soru sorayım. E, bu süreçteki yoğurt yiyişiniz nasıl olacak? E, hem belediyeleri izleyeceksiniz hem etkili muhalefet yapacağız diyorsunuz. Ama İzmir'in Ankara'daki size aktarılan konularla ilgili e, yeni dönemde, yeni e, yapıda e, nasıl gibi karar alacak parti?
Yani normal e, gündelik yani bir takım onaylar e, gerekecektir. Bunlar her zaman için başımız gözümüz üstünde. Zaten onların takibini e, hangi belediye başkanımız isterse sonuna kadar, bugüne kadar yaptık.
Evet.
Bundan sonra da yaparız. Bunda hiç problem yok. Yine e, temel işler konusunda bir kere geçen dönemden e, onaylanmış ve yapılmayı bekleyen işler var. Yani Buca metrosu en başında.
Evet.
Yani Buca metrosu e, önünde bir engel yok ve yapılması gereken, bitirilmesi gereken bir iş. İkincisi Yeşillik Caddesi'ndeki kavşak düzenlemesiyle ilgili battı çıktı ya da köprülü e, kavşak, e, üst geçitle geçmeyle alakalı işler.
Evet.
E, bunlar şu anda yapılmayı bekleyen işler ve e, biz olsak kesinlikle hayata e, geçirip hemen işte bu yaz bir kısmından e, başlayacağımızı düşündüğümüz işler.
Evet.
E, bunun dışında yani yeni e, daha belediye başkanı e, bizimle yani bu konuda bir talebi noktasına iletişime geçmeden e, bizim yani o zaman verdiğimiz sözlerle beraber, kendi verdiği sözlerle beraber attığımız iki tane adım var. Birincisi Karşıyaka Stadı ile ilgili.
Evet.
Yani Karşıyaka Stadı ile ilgili Sayın Bakanımız Muharrem Kasapoğlu Bey de açıkladı. Biz Karşıyaka Stadı ile ilgili hazırız, buyurun diyoruz yani. Bu konuda e, Genç Spor Bakanlığı e, sizinle protokol yapmaya ve e, bu stadın yapımıyla alakalı çünkü çok açık net e, bir sözü var Büyükşehir Belediye Başkanı'nın ve e, bununla alakalı hazır Genç Spor Bakanlığı istediğiniz zaman, istediğiniz gün, isterseniz önümüzdeki hafta deyin, isterseniz bayramdan sonra ne zaman derseniz protokol yapmaya hazır.
O. Dediniz.
E, bu konuda henüz daha bizimle bir iletişime geçilmemiş olmasına rağmen sağ olsun Muharrem Kasapoğlu Bakanımız işi bizzat takip etti ve e, bu noktada gerekli adım atmaya hazırız diyoruz ve biz de daha sonra Bakan Bey'le görüştüğümüzde, Osman Bey'le görüştüğümüzde o, o konuda adım attı.
Evet.
Yeni çevre yolu benim Yani e, proje arası vardı.
Projenizde de var.
Ben iki defa, üç defa Bakan Bey'le e, görüşme yaptım. Ve e, bir takvim e, tasarruf tedbirlerine de e, uygun olacak şekilde takvimlemeyi de e, bu anlamda yaptık. Yani tamam bu sene olmayacak belki ama e, bu konuda biz bizzat bu işi takip ediyoruz. Takip edeceğiz. Takip etmeye devam edeceğiz.
İhtiyaç da var.
Yani bu noktada e, işin doğrusu hiçbir problemimiz yok.
Evet.
İlçe belediye başkanlarının da yine yani ilçe belediye başkanı görevleri çerçevesinde e, kentsel dönüşüm yapmak isterim derse o konuda da e, gerekli e, hassasiyeti daha önce gösterdiğimiz gibi yaparız.
Evet. İzin.
E, borçlanma konusunda limitlerinin kendi açıklamalarından anlayarak e, görüyorum. Yani İller Bankası'ndan borçlanma talepleri olur genel ilçe belediyelerin. E, onların limitlerinin çok e, uygun olmadığı e, gözüküyor. Uygun olanlar varsa o konuda da biz üzerimize düşeni yaparız. Bizim bu konu tecrübemiz yüksek. Nereden ne çözülebilir? Zaten İzmir'e o zaman da onu anlattık aslında.
Evet.
Yani Ankara tecrübemiz, hangi e, makamdan hangi iş çözülür, e, hangi işin takibi yapılır, ne kadar sürede bunları yapmak lazım gerekir. E, bu konudaki tecrübemiz var. Bu tecrübemiz de yani İzmir'de yine İzmirli hemşerilerimizin e, menfaatine olacak şekilde değerlendiririz. Hep de dediğim gibi yani e, biz ve Ankara Noter Makamı değil sonuç olarak. Yani ben e, bu işi şöyle uygun gördüm. Siz de bunu onaylayın. Yani bizim de bir İzmir'i biliyoruz.
Evet.
İzmir'le ilgili bir e, bilgimiz, birikimimiz var. E, öbür taraftan e, yani o işin yapılması gereken altyapı yani işleri olur. E, onlar çözümlenmeden, onlar bitmeden ya şu eksik, ya önce şunu bir yapın ya da ya bunu yapıyorsunuz ama ya şunu e, yapma, yapsanız daha iyi değil mi diyeceğimiz işler de e, mutlaka olacaktır yani.
Yapmalı. Mutlaka. Evet, yani bürokratik eksiklikler veyahut e, onun alt hazırlığının da tamamlanması gerekiyor diyorsunuz.
Ya bir onlar, iki yani e, atıyorum yani ben işte e, Bayraklı'da e, falanca mahallede kentsel dönüşüm yapmak istiyorum.
Ee, evet.
Ya oraya gelmeden önce şu mahalleden başlasan daha iyi değil mi deyip müzakere edilmesi gereken işler olacaktır yani.
Evet, doğru dediğiniz gibi ama tabii riskli alan ilan edilmesi son.
Veya şuraya kültür merkezi yapmak istiyorum. İşte Kültür Bakanlığı'ndan bir destek. Ya oraya kültür merkezi yerine orada e, yüzme havuzuna ihtiyaç var. Ya bunu konuşsak mesela yüzme havuzu yapsak gibi e, değerlendireceğimiz hususlar olur mutlaka.
Evet. Karşılıklı değerlendirme lazım.